Kanal D'de ekrana gelen Sadakatsiz dizisinde rol alan Burak Sergen, dört ay önce evlendiği eşi Nihan Ünsal tarafından aldatıldığını iddia ederek boşanma davası açtı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanal D'de ekrana gelen Sadakatsiz dizisinde rol alan Burak Sergen, dört ay önce evlendiği eşi Nihan Ünsal tarafından aldatıldığını iddia ederek boşanma davası açtı. Nihan Ünsal'ın İzmirli bir iş adamıyla yaşadığı ilişkinin fotoğraflarla kanıtlandığı da iddialar arasında yer aldı. Sergen'in menajerlik şirketi şu açıklamayı yaptı: Burak Bey kenara çekildi ve olanları izliyor. İhanet olayı doğru ki dava açıyor. Boşanma olayı da doğru. Dedi işte ihanet kareleri. Burak Sergen'in eşi Nihan'ın yasak aşkının belgesi fotoğrafları ortaya çıktı. Burak Sergen'in eşi Nihan Ünsal'ın İzmirli sevgilisi Özer Kocer'le el ele yakalandı. Burak Sergen'in evliliği üzerinde kara bulutlar dolanıyor. Önceki gün Burak Sergen'in dört ay önce evlendiği eşi tarafından aldatıldığı iddia edilmişti. Bugün ise yasak aşkın fotoğrafları ortaya çıktı. Günaydın'ın özel haberine göre, Nihan Ünsal, İzmirli olduğu öğrenilen Özer Kocer ile birlikte. Günaydın bu ilişkiyi Aqua Floria A V M'de belgeledi. Nihan ve Özer ikilisi, A V M'ye el ele girdi, ardından da gittikleri mekanat samimi şekilde görüntülendi. Oyuncu Burak Sergen, eşi Nihan Ünsal ile yer aldığı fotoğrafların tamamını Instagram sayfasından sildi. Nihan Ünsal ile sosyal medya hesabını kapattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.